Merhaba sevgili kovalar. Yakında önemli gelişmeler olabilir ve siz bir şekilde bunları şimdiden sezebilirsiniz. Bir an önce eyleme geçmek için sabırsızlanmanız da mümkün. Kendinizi her türlü girişime hazır hissedecek ve kararlı olacaksınız. Bugün 31 Ağustos 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Güne Balık burcunda başlayan Ay 11.32'de Koç burcuna geçecek. Sabah saatlerinde kararsız ve değişken enerjiler altında hareket etmekte zorlanabiliriz. Öğle saatlerinden itibaren Koç burcundaki Ay enerjimizi yükseltebilir. Daha hevesli ve sabırsız hissedebiliriz. Özellikle geçmiş konular ve duygusal kavramlar eylemlerimizi etkileyebilir. Çevremizdeki bayanların etkisinde kalabiliriz. Ani ve dürtüsel hareketlerden uzak durmalıyız. Koç burcundaki Ay, Terazi burcundaki Kuzey Düğüm ve Merkür'le karşıt açı yapacak. Bireysel istekler ve başkalarıyla paylaşma arasında gelgitler yaşayabiliriz. Özellikle ikili ilişkilerde denge ve uyuma, hak hukuk kavramlarına dikkat etmeliyiz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz